Hazreti Ebubekir'in namaz kıldırması nasıldı?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son vefa, yani vefat vakti ve son hastalık esnasında vefatı yaklaşınca Hazreti Ebu Bekir'e sen namazı kıldır, imam sen ol. Bunda tabi bir işaret de vardı ki benden sonra yerime bu geçecek diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'i tayin edince Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha dedi ki ey Allah'ın Resulü, babam ağlamak, namazda ağlamaktan başka bir şey bilmez ki sen onu şey tayin ettin, imam tayin ettin. Ve bu Hazreti Ebu Bekir'in namazları nasıl huş, huşu ve huzu içinde geçtiği ve nasıl Allah sevgisiyle nasıl o irfan dolu olduğu, haşiyet içinde olduğunu gösteriyor. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra tabi imamlık yaptırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde geri çekilmek istedi tabi Resulullah geldiğinde. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır sen devam et manasında onu itti diyelim, sen devam et imam olarak. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu namaz kıldı. Bu imamlık bu şekilde ama kendisi de öyledir. Hazreti Ebu Bekir Mekke'deyken Kur'an okuduğu zaman, namaz kıldığı zaman müşrikler şikayet, şikayet ediyorlardı ki efendim bu bunun namaz kılınışı, bunun Kur'an okunuşu bizim için hanımlarımızı, gençlerimizi, kölelerimizi bozuyor. Hazreti Ebu Bekir çünkü namazda çok ağlayan bir insandı. Kur'an okuduğunda çok ağlayan bir insandı. Ve onun namazlar bu şekilde çok güzeldi. İster imamlıkla ilgili olsun, ister, ister kendi başına kıldığı namazlar olsun.